Haberin olsun. En güncel konulardan, yepyeni oyunlardan, hayatın akışından haberin olsun.
Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Çok güzel bir cuma gününden sizlerle beraberiz.
Bugün 16 Ocak günlerden Pazartesi.
Nerede de havalar çok soğudu, karlar başladı. Sizin oralarda da birçok yerde karlar başlamıştır diye tahmin ediyorum. Bugün Edirne'den İstanbul'a doğru büyük bir kar geldi. İlk önce bu haberi vermek istiyorum. Ve haberler birbirini izleyecek. Bugün çok güzel haberlerimiz olacak ve de daha da en önemli haberimiz sizin yarışmamızı kimlerin kazandığını öğrendiğinizin haberi. Evet, bakalım kimler kazandı yarışmamızı, kimler armağan kazandı. Cuma günü açıklıyoruz biliyorsunuz. Dünün cevabı şimdi karşınızda.